Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün e, Gameloop'un bir sorunu var. Böyle error falan veriyor. Onun çözümünü göstereceğim. İlk başta denetim masasını açalım. Ee, denetim masasını açtıktan sonra program kaldır bölümü var. Ee, aşağıda programlarda. Program kaldıra girelim. Oradan e, Gameloop'u bulalım. Gameloop'u silelim. Yani tamamen kaldıralım. Yani direkt sağ tıkla bu sil yerine. Yani öyle full silmiyor. Nerede? Buldum. Buna e, sağ tık yapıp kaldır ve değiştir var. Ona basın. Kaldır deyin. Yani ondan sonra da tekrardan yükleyin. Ben zaten kaldırdım yaptığım için. Ve sonra Gameloop yazın falan. Yani ben açıklamada linkte falan vereceğim. Gameloop yazın. Tekrardan indirin. Yani düzeliyor sorun. Bakalım hem de. İndiriyoruz. Yani ben indirdiğim için. Gameloop'u açalım. Yani açılıyorum diye bakalım. Denedim çünkü. Bende de bayağı böyle bir sorun vardı. Bir iki gün falan uğraştım, sonra buldum çözümü. Buradan direkt açalım Gameloop'u. Evet, Gameloop açıldı. Ee, buradan işte yani arama kısmına P U B G Mobile falan yazıp bulabilirsiniz. P U B G için teşekkür ederim. Ee, bye bye. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, zaten de videomuz bitti. Bay bay.